Merhaba işte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz soluk kesmeden tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü programımıza Kahramanmaraş Elbistan'dan sesleniyoruz. Sağlam Vücut Spor Kulübü'nün konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Mehmet Emin Aydın bulunmakta. Bakalım bize spor sektörüyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyim? Sağlam Vücut Spor Kulübü kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Sağlam Vücut Spor Merkezi 6 yıldır hizmet vermektedir. Daha önceden 3 sene olmak üzere önceki yerimizdeydik. Şu an 3 senedir İsmail Hocam'la beraber biz burayı çalıştırıyoruz. 3 sene, yani toplamda 6 sene olmak üzere 6 senedir hizmet vermekteyiz.
Harika. Peki burada sunulan hizmetler, verilen eğitimler nelerdir?
Yani ben İsmail Hocam ve ben eğitmen olarak ve altımızda 3 antrenör olmak üzere toplamda 5 kişi çalışıyoruz. Ek olarak salon içerisinde diyetisyenimiz mevcut. Biz burada eğitmen olarak antrenman programları olsun, diyet programları olsun, diyetisyenimiz de zaten kilo ve yağ ölçümü olarak diyetisyenimiz de mevcut. Bayan antrenörümüz mevcut. Bayanlara zumba dersimiz, pilates dersimiz, vücut geliştirme olarak bodybuilding, fitness olarak da bayağı bir destek oluyoruz. Yani ben de kendim olarak zaten aktif bir yarışmacıyım. Bu sene 2020, mesela 2020'de Mart'ta Türkiye üçüncüsü oldum. İsmail Hocam 2017 Türkiye üçüncüsü zaten.
Süper.
İkimiz de elimizden geldiğince memleketimize iyi bir birey olmak için çalışıyoruz bu sektörde.
Yani aslında burada spor merkezi olarak bayanlarımızın tüm ihtiyaçları farklı spor dallarıyla hem antrenörlerimizle hem de sizin engin bilgilerinizle ayrıyeten diyetisyenimizin verdiği düzenli diyet listesiyle istedikleri forma kavuşabiliyorlar mı buraya gelenler?
Tabii ki de biz mesela kendi buraya gelen kişilere kilo alma olsun, kilo verme olsun elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. O konuda diyetisyenimiz de bize zaten o konuda destek çıkıyor. Bayanlarda da zaten bayan antrenörümüz bayağı bir destek çıkıyor o konuda. Hiçbir sorun yaşamadan bayağı hizmet veriyoruz.
Devam ediyorsunuz. Çok güzel. Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran, diğer spor merkezlerinden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Yani biz ilk başta zaten burada derecelerimiz ve bilgilerimiz olduğu için biz ikimiz de Türkiye üçüncüsüyüz zaten. Salonumuzun hijyeni olsun, ondan sonra kafeteryası olsun, burada spor yaptıktan sonra tekrardan kafeteryamızda kahvesini, detoksunu içebileceği ve spor yaptıktan sonra duşakabinlerimiz var. Aktif olarak sıcak suyumuz, duşu alıp tekrardan rahatlayabileceği bir şekilde dizayn ettik zaten salonumuzu. Biz de zaten müşterilerimize memnuniyet açısından baktığımız için biz de her zaman İleriki zamanlara dönük olarak sürekli ileriyi düşünerek çalışarak, çalışarak hizmet ve evet.
Emin adımlarla devam ediyorsunuz. Pekala. Sağlam Vücut Spor Merkezi Kulübü merkezi olarak karşılaştığımız sıkıntılar neler?
Karşılaştığımız sıkıntılar.
Yani burada mesela spor yapan kişilerin diyete uymaması, istedikleri kiloya ulaşamaması vesaire bu tarz sıkıntılarla karşılaşıyorsunuzdur mutlaka.
Yani evet, bu tür sıkıntılarla uğraşıyoruz. Mesela çoğu kişi geliyor bize diyorlar kilo veremiyoruz, kilo yap. Şimdi çoğu kişi diyet listelerini alıyoruz. Şunu yedin mi bugün, bunu yedin mi? Hiçbirine uymuyor. Sonra diyor ki biz kilo veremiyoruz. Mesela biz günde ne kadar su içeceğini, ne kadar yemek yiyeceğini, ne kadar karbonhidrat alacağını, ne kadar protein ihtiyacı olduğunu söylüyoruz. O kişi farklı yiyecekler tükettiğinde zaten eksiye düşmüş oluyor. Direkt 1-0 geride başlıyor hayata. Sonra da kilo veremeyince suç bizim oluyor. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. Antrenman programı olsun, diyet listesi olsun. Yani ben kişisel olarak da takip ettiğim kişiler de var. Ben kişisel olarak takip ettiğim kişilerde bayağı değişim yaşadım. <clears throat> Bayağı da memnun oldular yani. Yeter ki düzenli spor yapıp düzenli diyetine uyduktan sonra kimsenin yapamayacağı bir şey yok yani.
İstedikleri kiloya ulaşabiliyorlar.
Ben kendimden biliyorum. Yani aralıksız 3,5 senedir spor yapıyorum. Hedefim Avrupa Şampiyonası ve daha yüksek, daha yani Türkiye ve sadece Türkiye ile kalmayıp dünyada ismimi duyurmak istiyorum. Onun için yarışmalara ben de hazırlanıyorum. Yani 3 senede elimden geldiğince çalışıp Türkiye üçüncülüğünü hak kazandım yani. Türk üçüncüsü olmaya hak kazandım.
Süper.
Bu şekilde devam ettiriyoruz yani hizmetlerimi.
Pekala. Spor yapmak isteyen bayanlarımıza, beylerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Yani düzenli spor yapıp düzenli diyetlerine uyduktan sonra varamayacakları hiçbir şey yoktur bence. Azim en baştaki gelecek şeydir. Azim ve sabır spordaki.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum Mehmet Emin Bey. Başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Tekrardan ben de teşekkür ederim.
Evet, işte Son Haber izleyicileri, bugün sizlere Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden seslendik. Sağlam Vücut Spor Merkezi'nin konuğuyduk. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.